Bu dersimizde File menüsünde Create Droplet aracına bakacağız. Bunun işlevi kendi exe dosyanızı oluşturup hazır çalışmaları pratik bir şekilde yapmanızı sağlar. Oluşturalım. Çalışma mantığını görmüş olun. Create Droplet dedim. Buradan Choose dediği sizin exe dosyanızı nereye kaydedeyim diyor. Ben projem exe diye Photoshop eğitim dersleri klasörümün içine projemi buraya kaydetsin dedim. Şu kısımda sizin default action'lardan, standart action'lardan mı uygulamak istiyorsunuz veya diğer seçmek istediğiniz action'ları seçip örneğin buradan sepia toning uygulasın. Bu diğer kısım, yukarıdaki kısım da sizin kaydetmek istediğiniz sonucu nereye kaydetsin? Folder'ını, dosyasının konumunu buradan seçiyorsunuz. Bir de çıktılar diye bir klasör açmıştım. Sonucu da çıktılar klasörüne kaydetsin. Tamam mı? Burada sizin dosya uzantınızın şekli, doküman adı vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl görünmesini istiyorsanız direkt bu şekilde kalsın. OK dedim. Evet, bunun nasıl kullanıldığına bakalım. Gördüğünüz gibi projem exe burada, çıktılar klasörüm burada. Yapmanız gereken sadece resminizi sürükleyip üzerine bırakmak. Tutup sürükleyip üzerine bıraktım. Photoshop'a geldim. Save your computer, kaydet diyor. Evet, gördüğünüz gibi çıktılar klasörünün içine direkt daha önceden verdiğim konuma PSD olarak kaydet diyorum. OK dedim. Ve kapattı. Sonucu, yani işlemi uyguladı ve kapattı. Geldim çıktılar klasörüme. Gördüğünüz gibi burada oluşturdu. Bunu açalım. Evet, gördüğünüz gibi Sepia Action'ını bu şekilde uyguladı ve kaydetti. Create Droplet aracı da bu şekilde. İleriki zamanlarda lazım olacağını düşündüğüm için buna da değinmek istedim. Şimdilik bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.